Akaid metninde imamlarımızın böyle kısa cümlelerle dikkatimize sunduğu şey, ne kadar devaran edersek edelim, ne kadar cevelan edersek edelim, dönüp dolaşıp geleceğimiz yer o iki cümledir. Allah Teala kime hidayet veriyorsa ona fazl-ı keremi neticesi hidayet veriyor. Peki öbürlerine niye hidayet vermiyor? Bu soru yanlış bir soru. Çünkü Cenab-ı Hak hidayete doğru adım atma iradesini gösteren, hakikati arama iradesini gösteren ve bu yolda samimi olarak cehdeden hiç kimseyi hidayetten mahrum etmiyor. Ama niyeti bozuk, istikameti bozuk, arızalı bir istikamet tutturmuş giden insanları da hidayete sevk etmiyor. Bu da onun adaletinin gereği. Dolayısıyla bir kimse şöyle diyemez: Cenab-ı Hak istese bunların hepsine hidayet verse ne olurdu? Böyle bir muradı yok ki Cenab-ı Hakk'ın. Zaten ayet-i kerime açıkça bize ifade ediyor. Allah istese insanları tek bir ümmet kılardı. İstese herkese hidayetini verirdi ama böyle bir muradı yok. Kulda bir hareket olacak, bir şey olacak. Cenab-ı Hak bazen o hareket, o bir şey olmadan da bir kula hidayet verebilir mi? Amenna ve saddakna. Verebilir. Bu onun lütfu keremidir. Kimse diyemez ki niye öbürüne vermedi de berikine verdi. Mülk kimin? Onun. Hidayet onun elinde, dalalet onun elinde. Dolayısıyla Cenab-ı Hak hakkında kendi ölçülerimizi, kendi değerlendirme tarzlarımızı esas alarak cümle kurmayalım, hüküm cümleleri kurmayalım.